İçeri daldırmayın. Bu temsili.
Devam et.
Son maç. Tüm gemileri yaptılar bunlar sanırım. Ama bir rekor
Robotik ve Teknoloji Festivali şehrimizin gençlerine ilham vermek, onları yenilikçi düşünmeye teşvik etmek ve teknolojinin sınırlarını zorlamaları için bir platform sunmak amacıyla düzenlenmiştir. Bu festival Kahramanmaraş'ın gençlerinin yaratıcılıklarını ve mühendislik becerilerini sergilemeleri için eşsiz bir fırsattır. Robot yarışmaları, proje sunumları ve teknoloji ayet, teknoloji atölyeleri ile dolu bu etkinlikte gençlerimiz kendi projelerini geliştirecek ve robotik alanda önemli deneyimler kazanacaktırlar.
Proje birincisi Şehit Ahmet Akdağ. Proje.